Son günlerde oyuncuları özellikle çok yıldıran, çok yoran, yeter artık bitsin belki diyeceği bir olay var. Ethereum denen, Bitcoins gibi Ethereum arkadaşlar madencilik olayı var biliyorsunuz. Para kazıma olayı var. Ekran kartlarıyla özellikle gündemde olan bir konu ve oyuncular ekran kartı bulamıyor. Bu konuyla ilgili zaten gündemde illaki haberleri duyuyorsunuzdur. Ve ekran kartı fiyatlarının bu kadar yükselmesi ve artması ve aynı zamanda bulunamamasının sebeplerinden bir tanesi arkadaşlar Ethereum denen ve bunun gibi para madenciliği yapan kardeşlerimizin ekran kartlarını bitirmesinden dolayı biz pis madenciler, kaka madenciler, madenciler diyoruz onlara. Oyuncular kart bulamıyor arkadaşlar. Derken bununla ilgili bir haber aldık arkadaşlar ve PlayStation 5'in şu anda Çin'de bazı PlayStation, yani bazı Ethereum'cular, madenciler PlayStation 5'i maden için kullandıkları ortaya çıktı. Başlamış arkadaşlar. Bu acayip bir olay. Dijital para madenciliğinde kullanmaya başlamışlar arkadaşlar. Kullanıyorlar. Kullanmaya başlandı. Ve çıkan sonuçlarda da Ethereum birimi olarak 98 birimdi değil mi? 98.7 idi sanırım. 98 birim Ethereum madenciliği yapılabiliyor. Bu değer de gördüğümüze göre çok yüksek bir değer arkadaşlar. Yani 25 bin liralık RTX 3090 dediğimiz kartın bize madencilik yaptığında verdiği performansı sunabilen bir değer. Bu da arkadaşlar şu demek: PlayStation 5 tek başına 25 bin liralık RTX 3090'ın fiyatına eşdeğer bir madencilik performansı sunuyor. Ve işin ilgincidir arkadaşlar, siz o 3090'ı aldığınızda bir anakarta ihtiyacınız var, bir sisteme ihtiyacınız var. Kartı hemen bağlayamıyorsunuz. Onun için ekstra masraflar da yapmanız gerekiyor. Bu 30-35 bin lira buluyor. Fakat PlayStation 5'te arkadaşlar siz bakmayın şeye, yani şu an ülkemizde satılıyor 7500, 8000, 8000'lerden ama o paralardan bahsetmiyoruz. Yurt dışındaki fiyatından bahsettiğiniz zaman bakarsınız 3000 TL'lik bir makine ile arkadaşlar Ethereum madenciliği yapabiliyorsunuz. 3090'lar bu arada kart yokluğundan 32 bin liraya kadar çıktı. Biz 3080 diyelim onu, 3080'de tutalım. Bir RTX 3080 kadar Ethereum kasabiliyor. Şimdi bu olayın getirsin abi, neden bu muhabbeti yapıyoruz? Şimdi olaya geleceğim. Bu ekran kartlarıyla sanal paralar kasılmaya başladıktan sonra, madencilik başladıktan sonra oyunculuk sektörü çok büyük bir darbe aldı. Nasıl aldı? Ekran kartları bulunamıyor. Örneğin ülkemize geliyor, daha piyasaya yayılmadan Ethereum madenciliği yapan şirketler topluca arkadaşlar binlerce kartları ele geçiriyorlar, alıyorlar ve biz oyuncular satın alacak oyun kartı bulamıyoruz piyasada. Yok. Kara borsaya düşüyor diyebiliriz. Elinde olan firmalarda arkadaşlar inanılmaz yüksek fiyatlara satıyorlar. Hatırlarsanız 3080 RTX 3080 kartlar çıkacağı zaman Türkiye'deki satış fiyatıyla Nvidia Türkiye bize açıklamasında 6700'dü galiba. Başlayan fiyatlarla dedi çıkacak dedi RTX 3080 için. Çünkü 2080 Ti'ye göre yurt dışındaki fiyatı da çok çok uygun olacaktı. Ama arkadaşlar o zaman bu Ethereum olayı daha tam piyasa patlak vermemişti. 2080 Ti bu 3000 serisi çıkmadan hemen öncesinde 2080 Ti ekran kartı 11.000 11.500 seviyelerindeyken çok bildiğimiz Türkiye'deki çok ünlü bilgisayar şirketlerinde ve bulunabiliyorken bu kartlar. Şu anda arkadaşlar ondan çok daha ucuza çıkmış. 6.000 7.000'e çıkması beklenen kartlar arkadaşlar şu anda 25.000 lira. İnanılmaz bir şey. İnanılmaz bir şey. 3090 RTX 3090'lar da arkadaşlar çıkış fiyatı olarak ülkemizde ilk çıktığı günde 14.000 15.000 seviyelerinde çıkmıştı ve vardı, bulunuyordu da. Fakat şu anda 32.000 lira arkadaşlar kart. Bunun sebebi fiyat, dolar yükselme falan hiçbir şey değil arkadaşlar. Bunun tamamen tek sebebi Ethereum yani madencilik. Bütün kartları kara borsaya düşürmesi. Şimdi abi nereye getireceksin? Evet, getiriyorum şimdi. Artık PlayStation 5'te belki de 3'te 1, 4'te 1 fiyatına karşılığında hiçbir ekstra anakart ya da başka sistem gereksinimi olmadan sadece bir PlayStation 5 ile RTX 3080 karttan aldığınız performans alıyorsunuz. Para kasabiliyorsunuz. Bu PlayStation 5'in kara borsaya düşmesine ya da fiyatlarının o şekilde artmasına ya da bulunamamasına sebep olacak mı? Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Şu anda olaylar daha patlamadı henüz ama bu da çok uzak değil gibi görünüyor. Çünkü yurt dışında bayağı yapılmaya başlanmış arkadaşlar. Şu andaki pandemi döneminde zaten erişemediğimiz ve stoklarda sorun yaşadığımız PlayStation 5'lere ulaşmak imkansız gibi görünebilir. O yüzden ben size söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle de bilgi vereyim. Bakın size önceden daha önceki olacakları uyarıyorum. PlayStation 5 alma imkanınız olur ya da stoklarda ön siparişten alma imkanınız olursa çok sıkıntı yaşamadan arkadaşlar PlayStation 5'e ulaşmaya çalışın. Eğer imkanınız varsa arkadaşlar, şu anda PC tarafında oyuncuları çok ağlatan sanal para, Ethereum madenciliği konsol tarafında vuruyor gibi görünüyor PlayStation tarafına. Çin'de yapılmaya başlanmış. Yakında tüm dünyaya aynı koronavirüs gibi, örümcek ağı gibi yayılmaya devam edebilir. Umarız çok etkilemez. Sizle paylaşmak istedim bu haberi. Çok önemli haber gerçekten. Dünya sanal market devi Amazon, Ethereum yani sanal para kabul ettiğini söyledi. Satın alırken Euro ödemek istiyorum, TL olarak ödemek istiyorum ya da Euro olarak ödemek istiyorum seçeneği var ya, orada Ethereum mining yapılan parayı paraya karşılığında alışveriş yapabiliyorsunuz. Yani bu çok acayip bir şey arkadaşlar. Olaylar çok acayip yerlere gidiyor. Bitcoin'le, kripto paralarla Amerika'da NBA'de maaşlarını alan, aynı şekilde bunun örnekleri futbol dünyasında görülen futbolcular da Bitcoin'den maaş alan sporcular var. Ve bunun yanında birçok ülkede kendi kripto paralarını üretmeye başladı. Bu bir gerçek. Yeni bir dünya bizi bekliyor. Zaten şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu pandemi döneminde uzmanlar pandemiye girildiği dönemde bunun yeni bir çağın, yeni bir dönemin başlangıcı olarak ilan etmişlerdi. Çok önemli, dünyaca önemli ekonomistler demişlerdi ki yeni bir devire giriyoruz. Artık bu devir internet devri, alışverişler, her şey internet üzerinden alışveriş dünyasına dönmeye başlayacak. Sağlık bahane edilip, bulaşma riski olan hastalıklar bahane edilip gerçek fiziksel paradan uzak durulacak. Her şey dijitale çevrilecek. Kredi kartı gibi kredi kartlarına çevrilecek ki zaten o seviyeye geldik. Para kullanımı bitecek ve bu paralardan sonra da kripto paralar gibi tamamen bambaşka bir döneme giriliyor gibi görünüyor. Bu konuda düşünceniz varsa gerçekten merak ediyorum. YouTube'dan kardeşlerimiz de yorumlar bölümüne yazabilir. Zaten bütün yorumları okuyorum arkadaşlar. Sonumuz hayrola. Hani oyuncular olarak geçtik artık, oyuncuları geçtik. Bakalım neler olacak dünyada. Umarım elimizde tek olan hobimizde sıkıntı yaşamaz. Zor günler geçirmez. Tek dileğim, düşüncem bu arkadaşlar.